Bitti Okan. Kardeşim için adaleti sağladım. Babama, anneme görevimi bu kadar olsun yaptım. Yüzlerine bağırmak istiyorum ben yaptım diye. Ama kardeşimi öğrenip onu rahatsız etmelerine izin vermeyeceğim. Beni boş ver, Yiğit'in yanında ol. Ona ulaşmalarına engel ol. Polise ver. Organize Şube Komiser Okan Yıldırım'ı. Baba.
Ne oluyor? Bir şey mi lazım?
Su.
Susamış.
İçeride var.
Bir şey yok burada. Oraya da baktım, orada da bir şey yok.
Şeceresine de bakmıştın. Şimdi tekrar çek ediyorsun.
Çok karışıyorsun aile işlerine.
Şu anda bile kendi iktidarını düşünüyorsun. Kimse Tuna'nın alanına giremez. Her şeye o karar verir. Yönetimin pek çalışmadı bence. Ah Tuna ya. Çoluğun çocuğun da yok. Önünde sonunda devredeceksin tahtını.
Seni hayatta bu eve sokmam ben. Yerinde olsam hemen başka bir talip aramaya başlardım.
Tuna!
Bak burada ne var?
Hemşirede ilaç mı varmış? Bravo. Büyük buluş yapmışsın. Tebrikler.
Bu ilaç değil. Zehir.
Efendim Asya.
Çok önemli bir şey var. Hemşireyle ilgili.
Anlamadım. Asya.
Allah kahretsin. Cemal arabayı hazırla.
Asya!
Nerede bu ev? Yanına gitmem lazım.
Ne dedi söyler misin?
Çekmiyor. Ev nerede?
Riva yolunun sonunda, denizin kenarında.
O çok güvendiğiniz hemşirenin ne mal olduğunu bir an önce öğrenmesi lazım.
Geçmiş olsun.
Barbaros nerede?
Haberi var mı?
Var. Aradım onu.
Balkan'ın karısı nerede?
Kötü oldu, yolladım.
Yapılacak bir şey olursa...
Barbaros'a selam söyle. Torunlarını merak ediyorsa etmesin. İyiler.
Aman diyeyim İskender Bey.
Sen bir şey deme Cevat Bey. Benim dediğimi de.
Koruması diyorlar ama cezaevi çıkışında da koruması sıkmadı herhalde.
Öyleyse böyleyse ne? Eğer bu işte Barbaros'un parmağı varsa Ömer'in azmettiricisi olarak veya her neyse harp çıkar.
Harp çıkarsa İskender biter. Barbaros kaybetmez.
Ben ederim. Doğru yerde dururum. Gerekirse kaybederim.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, İskender Bey'e vefa borcum büyük. Kaçakken Arnavutluk dağlarında 2 sene o sakladı beni.
Barbaros'un da seninle ilgili elinde bayağı bir koz var. Kaldın iki arada. Yandı gülüm keten helva.
Sen ne biliyorsun Barbaros'un elinde bana dair ne var?
Benim işim bilmek. Osman.
Adnan, benim de bildiklerim var. İskender Bey'in bilmediği, öğrenirse çok kızacağı şeyler. Hani sen, ben, Tuna, akran sayılırız.
Başka koşa koşa Barbaros'un yanına gitmek isteyen varsa buyursun.
Dur! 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 Yardım! Yardım et! Yardım!
Nereye?
Polise!
Hiçbir yere kaçamazsın. Her yerde bulurum seni.
Sen götür o zaman. Sen götür polise anlatayım. Senin yanında anlatayım. Korkuyorum hepinizden ya. Hepiniz bir tuhafsınız.
Masumsan korkacak bir şeyin yok. Kaçtığına göre masum değilsin.
Abinin nasıl öldüğünü anlatacağım polise gidip. Bırak beni.
Öldüğünü nereden biliyorsun?
Ölmedi mi?
Ölsün mü istersin yoksa ölmesin mi?
Çok kan vardı.
Bende de vardı. Ama beni kurtarmayı becermişsin. Hem de korkmadan öyle anlattılar.
O benim işim.
Bana maval okuma. Vuruldum. Abim can çekişiyor. Fedaisi öldü. Hepsinin tanığı aynı kişi. Sen beni bu işin içinde olmadığına ikna edeceksin. Duydun mu?